Türkçe çevirmek gibi hayal
Evet arkadaşlar, yeni bir dil video. Burada küçük bebek at var da özgürleşmek.
Böyle bir
Geleceğin dilini öğrenin, özgürleşin.
Ama şöyle bir durum var.
Bu kitabın her ikisi de aynı dilden arkadaşlar. Biri Venedik'i anlatıyor, biri Küçük Prens kitabı. Ya biraz da Almanya'daki Türklerin, Türk vatandaşlarının kovulması ile ilgili bu video. Yani kovulduğunuzda gideceğiniz ülke Fransa olabilir arkadaşlar. Geleceğin ülkesi. Bir kısım da Hollanda'ya kaçmaya çalışıyor. Aslında her iki ülkenin bayrağı çok benziyor. Liberté, égalité, fraternité.
Ben bunu direkt kendim
Geleceğin dilini öğren, özgürleşin. Yani geleceğin dilini normalde Fransızca da burada tabi Hollandaca anlamına da gelebilir bir kısım insanlar için.
Çeviri kısmında çok
Özellikle böyle sınırdan bakıp da ay Hollanda ne cici ülke, ne cici ülke. Bu pandalar da çok cici bakın. Çok cici ülke. Geleceğin dilini öğrenin, özgürleşin. İyi günler, bay.
Full orada çalıştım. Hiç gittiniz mi?